Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Şimdi A Y T Matematiğin bir konusu olan dizileri sizlere anlatacağım elimden geldiğince. Öncelikle formülleri beraber bir tekrar edeceğiz. A Y T Matematikle ilgili diğer konuları paylaşmıştım. YouTube kanalımdan onlara ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi dizilerle ilgili formüllerle başlayacağız. Burada da on tane sorumuz var. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu on tane soruyu beraber çözeceğiz. Umarım sizler için yararlı olur. Bu formüllerin olduğu P D F sizlerle paylaşacağım. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz P D F'ine. O zaman diziler konusuna başlayalım. Şimdi sabit dizi nasıl ifade ediliyor? Şimdi burada bir tane e, denklemimiz var. A N eşittir X N artı B bölü Y N artı C şeklinde belirtilmiş. N'nin katsayısı ne burada? X. Burada N'nin katsayısı ne? Y. Yani X bölü Y eşittir neye? B bölü C'ye eşitmiş. Şimdi aritmetik dizi ve geometrik diziye bir bakalım. Evet, şimdi aritmetik dizi ve geometrik dizilerin formüllerini inceleyelim. Evet, şimdi aritmetik diziyle başlayalım. A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D. Buradaki D ortak fark, A bir de ilk terim demek. Şimdi bunu örnekte daha iyi anlayacağız. Sonra her terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşittir. Bakın burada A N eşittir A N eksi K artı A N artı K diye örnek verirsek bölü iki. A iki buradan eşittir A bir artı A üç bölü iki şeklinde ifade ediliyor. Burada A bir, A iki, A üç, A dört, A beş sonlu bir aritmetik dizi. Bakın burada A bir ile A beşin toplamı neye eşitmiş? A iki ile A dördün toplamına, o da iki çarpı A üçe eşit. İlk n terim S N olmak üzere. S N nasıl ifade ediliyor formülde? N bölü iki A bir artı A N ya da N bölü iki iki çarpı A bir artı N eksi bir çarpı D şeklinde ifade edilir. İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı şeklinde ifade edebiliriz. S N eksi S N eksi bir de A N'e eşit. Şimdi geometrik dizinin formüllerini inceleyelim. A N eşittir A bir çarpı R üzeri N eksi bir. Buradaki R ortak çarpan, A bir de ilk terim. Bir terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin geometrik ortalamasına eşittir. A N'in karesi eşittir A N eksi K çarpı A N artı K. Şimdi A ikinin karesi eşittir A bir çarpı A üç şeklinde ifade edilebilir. Şimdi burada A bir, A iki, A üç, A dört, A beş sonlu bir geometrik dizi.
A bir ile A beşin çarpımı neye eşitmiş? A iki ile A dörtün çarpımına, bu da A üçün karesine eşit. İlk n terim S n olmak üzere S n eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R şeklinde ifade ediliyor. Şimdi burada iki tane örneğimiz var. Bunları bir inceleyelim bakalım. Bir aritmetik dizinin sekizinci terimi A olduğuna göre üçüncü ve on üçüncü terimlerinin toplamı A cinsinden değeri hangisidir diye sormuş. Şimdi aritmetik dizi diyor değil mi bize? O zaman ne yapacağız? İlk önce formülümüzü yazıyoruz. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı d şeklinde yazdık. Sonra diyor ki sekizinci terimi A olduğuna göre yani A sekiz neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. üçüncü ve on üçüncü terimlerinin toplamını bize soruyor. Şimdi burada A sekizi nasıl yazarız? Bakın A sekizi nasıl yazıyorum? A bir artı, bakın şurada sekiz, şuraya sekiz yazarsak n'nin yerine sekiz eksi bir, burası ne yapar? yedi yapar değil mi? Artı yedi d yaptı. Yani A bir artı yedi d neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Şurası tamam. Evet, şimdi şuraya geldik. Bakın şu ifadeyi yazacağız. A üç demiş burada. A üçü A bir cinsinden nasıl yazarız? Şu denklemde yerine yazacağım A üçü. O zaman A üç eşittir A bir artı n'nin yerine üç yazarsam üçten bir çıkarttım. ikiyi iki D yaptı. A bir artı iki D. Yani bakın şurası. Şimdi A on üç yazalım. A bir cinsinden A on üç eşittir A bir artı n'nin yerine on üç yazarsak ne yapar? on üçten bir çıkarttık. Burası on iki yapar. on iki D. A bir artı on iki D. Bakın burası da A bir artı on iki D. Şimdi burayı yazdık. Bana sorduğu şurasıydı değil mi? Bakın şurayı şu şekilde düzenledim. Şimdi şurayı toplayalım. A bir ve A bir var. iki A bir oldu. iki D on iki D var. Burası da on dört D oldu. Şimdi bu ifade iki parantezine alıyorum. A bir artı yedi D oldu. Bakın A bir artı yedi D'yi ben ne demiştim? A demiştim. O zaman cevabımız iki A'dır. Şimdi diğer sorumuza geçelim. A N bir aritmetik dizi olmak üzere A on artı A yedi eşittir altıya eşit. A on bir eksi A beş de ikiye eşitmiş. Buna göre diyor A bir kaçtır diyor. Şimdi öncelikle aritmetik dizi dediğine göre hemen formülümüzü yazdık buraya. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı d dedik. Şimdi öncelikle şu denklemden başlayalım. A onu A bir şeklinde nasıl yazarız? Bakın denklemde yerine yazıyorum. A on eşittir A bir artı n'nin yerine on yazarsak ondan bir çıkarttık. dokuz, dokuz D, A bir artı dokuz D değil mi? Evet, burayı yazdık. Şimdi diğerine gelelim. A yediye geldik. A yedi eşittir A bir artı yediden bir çıkarttım. Burası ne yapar? altı D. A bir artı altı D. Bunu da yazdık. Bu neye eşitmiş? altıya eşitmiş değil mi? Evet, devam edelim. Şimdi burayı ne yaptık?
Düzenledik. iki A bir artı on beş D eşittir altı oldu. Bu şekilde düzenledik. Şimdi burası dursun. Şimdi aşağıdaki denkleme geçelim buraya. A on biri A bir cinsinden yazıyorum. on birden bir çıkarttık. on D A bir artı on D. Bakın şurası. Şimdi A beşe geçiyorum. A beşi nasıl yazarız? A bir artı beşten bir çıkarttım. dört D A bir artı dört D. Bakın önünde de eksi olduğu için her iki tarafı eksiyle çarptık. Buradan A birler gitti. on D'den de dört D'yi çıkarttık. altı D altı D neye eşitmiş? Bakın ikiye eşit şuradan. ikiye eşit buradan D ne geldi? bir bölü üç geldi. Burada bulduğumuz D değerini şurada yerine yazıyoruz. Burada bir bölü üç yazarsam bakın şu on beş üç saatleşi burası beş gelir değil mi? beşi de burası beş geldi. beşi de diğer tarafa atıyorum. Burası ne gelir? bir gelir. O zaman iki A bir eşittir. Birisi A bir buradan ne gelir? bir bölü iki gelir. Cevabımız bir bölü ikidir. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayacağız. Evet, şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz çözmeye. Sorumuzda ne diyor bakalım. A N dizisinin ilk n terim toplamı bize nasıl ifade edilmiş? Z n eşittir n'nin karesi artı bir şeklinde ifade edilmiş. Formülüyle bulunuyormuş. Buna göre bu dizinin altıncı terimi kaçtır diye soruyor bize. Öncelikle ilk altı terim toplamını bulmamız gerekiyor. Z altı eşittir altının karesi artı birden otuz yedi yaptı burası değil mi? Demek ki neymiş? Şurada şöyle ifade edeyim. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş artı A altı. A altı neye eşitmiş? otuz yediye değil mi? Devam edelim. Bana neyi soruyordu? altıncı terimi kaçtır? Yani bana sordu. Burası değil mi? A altıyı soruyor bana. Şimdi S beşi bulacağım. İlk beş terim toplamını bulmam gerekiyor. beşin karesi artı birden yirmi altı yaptı değil mi? Yani bakın şurası. Ben şurasını buldum. Ne buldum burayı? yirmi altı buldum. Şimdi denklemimizi düzenleyelim. yirmi altı artı A altı eşittir otuz yedi oldu. Buradan A altı ne gelir? otuz yedi eksi yirmi altıdan A altı on bir gelir. Cevabımız on birdir. Şimdi ikinci sorumuza geçiyorum. Şimdi burada yedinci terimi kaçtır diye sormuş. O zaman A yedi eşittir logaritma n'nin yerine yedi yazıyorum. dokuz, dört kere yedi yirmi sekiz, bir çıkarttım. yirmi. Evet, şimdi burayı düzenleyelim. Logaritma dokuz neyin karesi? üçün karesi yirmi yedi. üçün küpü değil mi? Şimdi üç ile ikiyi başa aldım. Çarpı logaritma üç tabanında üç. Bu neydi? birdi değil mi? Logaritma üç tabanında üç bir. O zaman cevabımız Ne olur? A yedi neye eşit oldu? üç bölü ikiye eşit oldu. Cevabımız üç bölü ikidir. Evet, şimdi üçüncü soruya geçtik. A n artı bir eşittir A n artı n artı üç demiş. A iki de beşe eşit ise A dört kaça eşittir diye soruyor. Şimdi öncelikle bana neyi vermiş burada? A iki beş demiş değil mi? Öncelikle n'nin yerine iki yazıyorum. Nasıl oldu denklemim? Şurası n'nin yerine iki yazdım. üç oldu değil mi? A üç eşittir. N'nin yerine iki yazıyorum. A iki artı iki artı üç şeklinde yazarız. A üç eşittir. Şimdi bana burada A iki ne demişti? beş demişti değil mi? O zaman burası beş oldu. üç iki daha da beş. O zaman A üçü ne buldum? on buldum. Şimdi devam ediyorum. Bana neyi soruyor? A dördü soruyor. Şimdi n'nin yerine üç yazacağım. üç yazarsak burası ne olur? A dört olur değil mi? üç artı bir dört eşittir. üç yazıyorum. Artı üç artı üç. A dört eşittir. Peki ben A üçü ne buldum? Bakın şurada on buldum. Bunu burada yerine yazacağım. on artı üç artı üç de altı yaptı. A dört eşittir on altı yapar. Cevabımız on altıdır. Evet, şimdi dördüncü sorudayız. A n eşittir n artı yirmi iki bölü n artı iki dizisinin kaç terimi tam sayıdır diye sormuş. Şimdi burada n artı yirmi ikiyi n artı ikiye bölüyorum. Şöyle bir dedik, n artı iki, bunu çıkartalım. E, burası ne yapar? E, n'ler gider. yirmi ikiden iki çıkartırsak yirmi gelir buradan değil mi? Şimdi şurası kalan, şurası da bölen değil mi? Şimdi yeni denklemimizi şu şekilde yazıyoruz. bir artı, bakın şurada bir artı kalan bölü bölen şeklinde yazdım. Şimdi bunu şöyle tekrar şuraya yazıyorum. Yapıştırdık. Şimdi bana diyor ki kaç terimi tam sayıdır diyor. Öncelikle bakın şuraya bakıyorum. Burada yirmiyi tam bölen sayılar nelerdir? bir, iki, yirmi başka neye tam bölünür? dört, beş, on, yirmi. Bu sayılara tam bölünür değil mi? Şimdi bana neyi soruyor? E, dizinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Bana ne lazım? N'ye ne değerlerini veririz burada? Paydanın bir olması için n'nin ne olması gerekiyor? Eksi bir. iki olması için n ne olur? sıfır. dört olması için iki, beş olması için üç, on olması için n'nin ne olması gerekiyor? sekiz. yirmi olması için de on sekiz. Şimdi n'de şöyle bir kural var. N sayısının pozitif, pozitif doğal sayı, pozitif doğal sayı olması gerekiyor. Bu bir kural. Şimdi burada Buradaki pozitif doğal sayılar kaç tane ve hangileri? Bakın şunlar. Bunlar pozitif doğal sayılar. O zaman n'nin alabileceği kaç terim vardır? dört terim. Cevabımız dörttür. Evet, dördüncü sorumuzu da bu şekilde çözdük. Şimdi beşinci soruya geçiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım videolarım sizler için yararlı oluyordur. Diğer videolara da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi beşinci sorumuzdayız. İlk dört terim toplamı kaçtır diye soruyor. Yani bize sorduğu ne? A bir artı A iki artı A üç artı A dört. Bize sorduğu bu. A biri bulalım. A bir nedir? Buraya dörtten küçükse diyor, burayı kullan. O zaman bir eksi üçten eksi iki. Peki A iki nedir? E, o zaman yine şu, şu denklemi kullanacağım. iki kere iki dört. dörtten üç çıkarttım. bir. Şimdi A biri bulduk. Eksi iki. A iki neymiş? birmiş. A üçü bulalım. Yine bu denklemi kullanacağım. üç kere üç dokuz. Eksi üçten altı. Burası altı. Şimdi A dördü yazacağız. Şimdi bu denklemi kullanıyorum. dört kere dört on altı. bir çıkarttık. on beş. dört kere iki sekiz. sekizden de üç çıkarttım. beş yapar değil mi? Burası da ne geldi? üç geldi. O zaman eksi iki artı bir artı altı artı üç. Evet, buradan cevabımız ne gelir? sekiz gelir. Evet, bu soruyu bu şekilde çözüyoruz. Evet, şimdi altıncı soruya geldik. A n denklemini verme. iki n kare artı yedi eksi dört bölü n artı dört demiş. B n'e ne demiş? R çarpı n artı k demiş. A n ve B n eşit diziler ise diyor iki r eksi k kaçtır diye sormuş. Şimdi şu A n'i A n'i bir daha yazalım şuraya. iki n kare artı yedi n eksi dört bölü n artı dört şeklinde belirtmiştim. Şimdi burada şu ifadeyi, yani paydaki ifadeyi çarpanlarına bir ayıralım, bir düzenleyelim. Burayı nasıl yapabiliriz? Bakalım. Şimdi bu iki n'i nasıl yazarım? iki n ile n'in çarpı dört ile birin çarpımı şeklinde yazacağım. Burası da eksi olacak. Bakın çarparken böyle çarpıyorum. dört kere iki sekiz n yaptı değil mi? Bakın şurası dört kere iki sekiz n yaptı. Çarpmalı şekilde çarpıyorum. Eksi n yaptı. Bu da neyi veriyor? yedi n. Bakın yedi n şurayı verecek. Bu şekilde çarpanlarını ayırdık. Burayı yazarsak bu şekilde çarptık. Ama yazarken denklemi şu şekilde düz bir şekilde yazacağız. N artı dört iki n eksi bir şeklinde yazdım. Paydada da ne vardı? N artı dört. Bakın şunlar gittiler. Ne kaldı burada? iki n eksi bir kaldı. Şimdi A N neymiş? iki n eksi birmiş. E bana ne diyordu? Eşit diziler diyordu. E B N ne buradan R N artı K eşit diziler olduğuna göre bakın şu n'in katsayıları eşit olacak. Yani R neye eşitmiş? ikiye eşit. Bu K da neye eşit o zaman? Eksi bire eşit. Bana ne soruyordu? iki R iki R eksi K nedir diye soruyordu. Ben ikiyi ne buldum? iki buldum. K'yı da eksi bir buldum. Eksi bir. iki kere iki dört. Burası da artı bir yapar. Ne gelir buradan cevap? beş gelir. Evet, şimdi yedinci sorumuza geçtik. A n eşittir n'in karesi artı yedi n artı k bölü n artı üç eksi n dizisi sabit bir dizi ise k kaçtır diye sormuş. Yani diyor ki bize sabit bir diziye A n diyor. Sabit bir sayıya eşit, yani ne diyelim buna? E, m diyelim. M gibi sabit bir sayıya eşitmiş. Buradan diyor k kaçtır diye soruyor. Şimdi bu tarz sorularda şöyle yapacağız. N kare artı yedi n artı k bölü n artı üç eksi n şeklinde demiştim. Bakın şuradaki paydanın ben gitmesini istiyorum. Nasıl yaparım? Bakın şurayı düzelteceğiz. üç ile dördün çarpımı diyebilir miyim? Şurayı da n ile n'nin çarpımı diyelim. Bakalım sağlaması burası oluyor mu? Çarparsak şöyle dört n buradan da üç n geldi. Ortaya verdi mi yedi n'e veriyor değil mi? dört, üç, yedi. O zaman ben bunu bu şekilde düzenleyebilirim. Yani payı nasıl yazacağım? dört, şöyle kırmızıyla belirtelim. dört artı n, n artı üç bölü n artı üç eksi n. Şimdi burada bakın n artı üçler buradan gitti. N artı dört eksi n. N'ler de gider dört. Bana ne diyordu? Sabit bir dizidir. Evet, A n dörde eşit oldu. Bu sabit bir dizi. Peki K kaç bulduk K'yı? Bakın K neydi şurada? dört ile üçün çarpımı, yani on iki. Cevap on iki. Evet, bu soruyu bu şekilde çözüyoruz. Şimdi devam edelim sekizinci soruyla. Bir aritmetik dizide A beş dört eşitmiş ve diyor A dokuzda yirmiye eşit. Tamam, böyle olduğuna göre diyor A yedi değerini bulunuz diye sormuş. Şimdi şu A yedi değeri A beş ve A dokuza eşit uzaklıktadır değil mi? Bakın burada ne demişti? Her terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşittir. Yani toplayıp ikiye bölersek Bulabiliriz. O zaman nasıl yazacağız? A yedi eşit A beş artı A dokuz bölü ikidir değil mi? Peki A beş ne demiş bize? dört. A dokuz ne demiş? yirmi bölü ikiden yirmi dört bölü ikiden on iki. Bunun cevabı on iki. Evet. Devam edelim. Şimdi dokuzuncu sorudayız. İlk terimi üç ve ortak çarpanı iki olan bir geometrik dizinin ilk beş teriminin toplamını bulunuz diye sormuş. Şimdi geometrik dizinin önce bir formülünü yazalım. Geometrik dizide ilk n terim toplamı. Nasıl yazıyorduk? A bir çarpı bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r şeklinde yazıyorduk değil mi? Bakın şurada ilk terimi demiş ya, demek ki A bir neymiş? üçmüş. Ortak çarpanı diyor R'de iki. Şimdi bunları denklemde yerine yazalım. E, bana sorduğu da S beş. Yani ilk beş terim toplamı sorduğu için bana S beşi soruyor. Şimdi yazalım. S beş eşittir. A biri üç vermişti. üç yazıyorum. Çarpı bir eksi R'yi iki vermişti. iki üzeri n'ye ne dedik? beş dedik. Bölü bir eksi iki şeklinde yazıyoruz. Devam edelim. Düzenleyelim bunu. S beş eşittir üç çarpı bir eksi otuz iki bölü eksi bir. Şimdi bu işlemi de düzenlersek üç çarpı otuz birden cevabımız doksan üç gelir. dokuzuncu sorumuzu da bu şekilde çözüyoruz. E, buradaki formülleri sizlerle paylaşacağım. Buradan da tekrar inceleyebilirsiniz. Bakın az önce şu formülü kullandım. P D F'ini aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz bu formüllerin. Ve son sorumuza geçiyoruz. Evet, bu soru güzel bir soru. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Son sorumuzu çözelim. Şimdi aritmetik dizisi için diyor A iki eşittir A bir artı üç, A altı artı A on sekiz eşittir otuz altı eşitliği veriliyor. Buna göre A on bir kaçtır diye sormuş. Burada aritmetik dizi diyor değil mi? Öncelikle aritmetik dizinin formülünü yazalım buraya. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı d şeklinde belirtiyorduk değil mi? Burada A iki eşittir A bir artı üç demiş. Şimdi şuradaki ifadeyi düzenleyeceğiz. Şöyle şurada yazayım. A altı eşittir A iki artı altıdan iki çıkarttık. A altı eşittir A iki artı dört D olur değil mi? Şimdi bunu bulduk. Devam edelim. A on sekize bakacağız. A on sekiz eşittir A iki artı on sekiz eksi iki çarpı D. A on sekiz eşittir A iki artı on sekizini çıkarttık. on altı D. Şimdi bunların ikisini buldum. Yazalım buraya. A altıyı ne buldum? A iki Artı dört D. A on sekizini bulduk. A iki artı on altı D. Bu neye eşitmiş? otuz altı eşit. Şimdi burayı düzenleyelim. iki A iki artı yirmi D eşittir otuz altı yaptı. Bütün her tarafı ikiye bölüyorum. O zaman A iki artı on D eşittir on sekiz yapar değil mi? Buradan bakın şu ifadeyi bulduk. Şimdi e, bana neyi soruyordu? Şimdi bunu farklı bir renkte göstereyim. Şöyle A on biri soruyordu. Yeşilde göstereyim. Şimdi bana sordu A on bir değil mi? Peki A on biri nasıl yazarım? A iki artı on D şeklinde yazarım değil mi? Şimdi A iki artı on D, bakın A iki artı on D'yi ben aslında bulmuştum buradan değil mi? on sekiz diye bulmuştum o zaman. O zaman A on bir nedir? Cevap on sekizdir. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözüyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, yine sorularınız olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Mutlaka yorumlarınızı yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım yararlı bir video olmuştur. İyi uykular. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi geceler.